Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının geometri soru bankasının çözümlerine devam ediyoruz. Üçgende alan test 5. Bak şimdi daha da yaklaşalım. Açıortayın bir kuralı kendi açıortay testlerinde de alan testinde de çok çıkıyor. Bu çok çıkar. Dikkat et. Ne demiştik? Bir açıyı doğru ortadan ikiye bölen doğruya açıortay deniriz. Açıortayın bunlar kolları, bu açıortay doğrusu. Açıortay doğrusu üzerinden açıortayın kollarına indirilen dikmeler eşit uzunluktadır. Ve o kolların indiği yerin açıortayın çıktığı yere olan uzaklıkları da eşittir diyebiliriz. Şimdi onu uygulayalım. Açıortay kola dikinmiş, kola dikinmiş. İnmemiş, biz indirdik. Bu uzunluklar eşittir, bu uzunluklar eşittir. Dikten dik inildiği için öklit. Buraya A diyelim. İndirilen yüksekliğin karesi eşittir. Ayırdığı parçaların çarpımı A3. Pembenin alanı kolay çıkar. 12 artı 13'ten. 12 artı 3'ten pardon. Taban 15. Yükseklik bölü 2. Sadeleştir 3. 15'ine çarptım mı 45 geliyor. 1 Denizli. Aynı kural bak birebir. Buradan geliyorsun. Açıortay doğrusu üzerinden kola diki indiriyorsun. Buradan da diki indirdiğin zaman uzunlukları eşit olacak. 2'ye 2. Tamam, bunlar zaten var. Şimdi bir de şu bilgi sorunun üstüne yazılmamış. Kaçırma. Bütün alan istendiğine göre iki parçada bulabilirsin. Buranın alanıyla buranın alanını bulabilirsin. Alan diyelim. İlk parçası taban çarpı yükseklik bölü 2'den bulunur. İkinci parçada taban çarpı yükseklik bölü 2. Bu gider 5. Bu gider 7. Toplamları da 12'yi getirir bana arkadaşım. 2 Ceyhan. Bak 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 bak. Biz ne diyoruz? İki tane iç açıortayın kesiştiği yerde üçüncü açıortayda mecbur kesişecek. Burası da üçüncü açıortay olmak zorunda. Peki şuraya dikkat et. Bak bunlara A A diyelim. B B diyelim. Şu üçgene dikkat edersen A ile B'nin toplamının ne olduğunu görüyorsun. 60, çünkü 120'nin eklendiğini bir üçgen oluşturup 180 olsun. A artı B 60 ise 2 A artı 2B nedir? Bunların toplamı 120. O zaman bu açı mecbur 60 oluyor. İki eşit parçaya bölüyordu açıortay olduğu için 30 30. Ha, buranın alanını artık istenen yeşil bölgenin alanını bulmak artık o kadar da zor olmasa gerek. Alan nasıl bulunur? İki tane kenarın çarpımı. O iki kenarın arasındaki açının sinüsü 30'du. Bir de 1 bölü 2 yani bölü 2 diyebiliyoruz. A eşittir 10 çarpı 8 çarpı sinüs 30 1 bölü 2'dir. Bir de 1 bölü 2. 2 ile 2 4 sadeleştir 2. A 10 çarpı 2'den alan 20 olarak bulunur. 3 Ceyhan.
Kural bilmekle alakalı bir durum var arkadaşım. Şöyle yapalım. Bir üçgen var. Bunların iç teğet çemberin merkezi neresidir? Açıortayların kesişim noktasıdır. Bakın. Bura, bura ve bura. Diyelim bu kenar 2, 3, 4 sallıyorum. Öylesine. Alanlar 2A, 3A, 4A olur. Baktıkları yerle orantılı olur. İki tane iç açıortay kesiştiyse üçüncü aynı noktaya mecbur gelecek. Yani burasını da şöyle yılanla gösterelim. O zaman buranın 6A, 8A, 7A olmaz. Mavi renkli bölgenin sarı renkli bölgeye oran isteniyor. Mavi bölge 6A, sarı bölgede 7 artı 8'den 15A. 6 bölü 15, 3 ne de sadeleştirdim mi? 2 bölü 5 cevap olarak gelir. 4 Ceyhan. Şimdi açıortay var. 6'nın 12 oranı. Öyle değil mi? Yani 6K'ya 12K. K'ya 2K da diyebilirsin. Tabanlar oranı alanlar oranıdır. Buranın alanı 6A ise buranın alanı 12A. Şimdi dikkat et. 12'ye 9 burada da bir açıortay var. Yani burası 12M ise burası 8M gibi düşünebilirsin. 12M'ye 12A'lık alan geliyorsa 8M'ye 8A'lık alan gelir. Alanların hepsini bulduk. Alan ABC. Şu üçgenin alanı 12 artı 6'dan 18A. Alan ADC. Kenarlarını çizelim. Bunların toplamı 12 artı 8'den 20A. Bu gider. 18 bölü 22 ne de sadeleştirdim mi? 9 bölü 10 aranılan cevap olur arkadaşlar. 5 Ceyhan. Şimdi dikdörtgenin karşılıklı kenarları zaten eşittir. Bura 9, 9, bura 12, 12. Şimdi dikkat 9, 12, 15. Şöyle düşünelim. Şimdi açıortay var. 9'un 15 oranı. O zaman bura 9A'ya 15A. Öyle görelim şimdilik. Hani o 9 artı 15'ten 24A 12'ye eşitleme gibi bir şey yapma şimdilik. Şimdi 9A'ya 9A'lık alan geliyorsa 15 tane küçük A'ya 15 tane büyük alan gelir. Tabanlar oranı alanlar oranı eşittir. Şimdi bu toplamı 24A. Bu 24A'lık alanı yani ABC'nin alanını nasıl bulabilirim? Dikdörtgen dediği için burada diktir. Dik kenarlar çarpımının yarısıdır. 9 ile 12'yi böl çarp 2'ye böl. 6, 6'ya böl 1, 6'ya böl 4. A eşittir 9 bölü 4. 1 A'lık alan 9 bölü 4. AEC 15A'dır. 15A isteniyor. 15A 135 bölü 4 olarak da net şekilde bulunur arkadaşlar. 6 Bursa. Şimdi hemen ilk gördüğüm hiçbir şey görmeden açıortay var 5'in 10'a oranı. K'ya 2K diyebiliriz.
3, 4, 5 üçgeninden bura 3 değil mi? Evet. Şimdi bütün alanı bulayım. Herhangi bir kenarı artı 6 4'ten 10'dur. Bu kenara ait yükseklik bölü 2'den 15 bütün alan. Dikkat et. K'ya A'lık alan gelirse 2K'ya 2A'lık alan gelir. Bütün alan 3A'ymış. Şuradaki aynı karıştırmasın. Bütün alan 15 zaten. A5. Taralı alan 1A'ydı. Yani 5 olarak cevap bulunur. 7 Bursa. Şimdi bakalım ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız. Şimdi 30'u gördüm mü karşısına dik yapıştırmak elimde değil yani. Direkt onu düşünüyorum. Buna 12 verilmiş. 90'ın karşısı 12, 30'un karşısı 6. İşte buna dikkat edeceksin. Açı ortay çıkıyor çıkıyor. Açı ortayın koluna dik indiriyor. O zaman diğer kola, çünkü açı ortayın kolları burasıdır. İndirdiği diklerin boyu eşittir. 4 ise 6'ya 6. Aha pembe üçgenin alanına P dersek taban çarpı yükseklik bölü 2'den 12 aranılan cevap olur. 8 Denizli. Bak güzel soru. Bak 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 bak. Şimdi yine bir açıortay var. Bakın şurada görüyorsunuz. Açıyı ortalamış. Şöyle düşünelim. Açıortay çıkıyor. İki tane kolu var ya açıortayın, biri de burada gidiyor. Şöyle biraz şekle yaklaşalım isterseniz daha güzel olacak. Evet, şöyle yapalım. Şu açıortayın diğer kolunu da böyle dandik bir çizimle anlatmayalım. Şöyle devam etsin. Açıortay çıkıyor. Açıortayın kolundan birine dikme iniyor 8. O zaman diğer kola da indirilen dikme 8'dir. Tamam. Şimdi üçgenin alanı bulunur. Neden? Bir alana A diyelim. Bir taban. Geniş açılı olduğu için dışarıda olan yükseklik bölü 2. 48'in yarısından 24 cevap olarak bulunur. 9 Bursa. 10. sorumuza geldik. <clears throat> Özür dilerim. Açıortay üzerinden, açıortay doğrusu üzerinden kenar, kollara indirilen dikmelerin uzunlukları eşittir gibi şu kuralda yapabilirsin. Bak dikkat et. Açıortayın çıkıyor. Açıortayın çıkış yerine 5 metre uzaklıkta bir doğruya birleştirildiğinde 10 oluyormuş. O zaman yine aynısını yapabilirim. 5 metre uzakta bir yere yapıldığında 10 olur. Yine bir açıortay oluşur. Katlama, yani bura buranın alanına eşittir. O zaman şöyle bir modifiye de yapabilirim. Aynı alan burada da var. Bunu bulabilir miyim acaba? Nasıl bulabilirim? Şöyle yapayım. Şuradan diki indireyim. Çünkü 10 10 ikiz kenarı gördüm ya. Diki indirdiğim zaman taban iki eş parçaya böler. Dikkat et. Tamamı 17. 5 buradaysa buraya 12 kalıyor. O da iki eş parçaya 6 6 diye bölünüyor. Burası 8. Ben bu alanı istiyordum. Aynı alandan burada da var katlama usulü. Onu bulayım. Buranın alanı nasıl bulunur? Alan diyeyim. Tabanı belli. Geniş açılı olduğu için dışarıda olan yüksekliği belli. Çarp yarısını al. 20 cevap olur. 10 Ceyhan.
Şimdi nasıl yapalım? 6, 8, 10. Dış açıortay var. Dış açıortay gelmiş burada. Kenarlardan biri yine burada kesişmiş parça üzerinde. Bir yorum yapacağız. Buraya x dersek. Açıortay teoremi x'in 6'ya oranı x artı 8'in 10'u oranı. 10x eşittir 6x artı 48. 4x 48 x eşittir 12. Yeşil alanı bulmakta y diyelim oranın alanı. Dik kenarlar çarpımının yarısı. Sadeleştir 6. 6 kere 6'dan 36 cevap olarak bulunur. 11 Edirne. Bak gizlenmiş burada biraz daha. Nasıl gizlenmiş? Bak sen 30'u 75'i gördün. Artık açıortayla ilgili de çok soru gördüğümüz için kaçırmaman lazım. Böyle şöyle uzatayım. 30 75 daha 105. Buranın da 75 olması lazım. Aha, dış açıortay. Şimdi temel mantığına gidelim. Bunun bura oranı bunun bura oranına eşittir değil mi? Şuraya ben şey desem. Bak 4M'nin 4M oranı aynı oranı korumak için birebir 6M'nin 6M olması lazım değil mi? Evet. O zaman 6M ise buraya 2M kalıyor. Yorum. Geliyorum şimdi. 2M'ye ne alan düşüyor? Diyelim 2A'lık alan düşüyorsa 4M'ye 4A'lık alan düşer. Çünkü bunların yükseklikleri aynıdır. Alanlar oranı tabanlar oranı eşittir. Şimdi şu 2A'lık alanı bulayım. En bulunabilir alan budur. İki kenarı belli. Aradaki açının sinüsü bölü 2. 2A eşittir. Hatta şöyle yapmak daha iyi olur. Bölü 2'ye tamam. Sadeleştir. 2 bu da bunu götürür. A eşittir. Şöyle düşün. 6 çarpı sinüs 31 bölü 2'dir. A'nın alanı 3. ABC üçgenin alanı tam alan 6 tane A. 6 ile çarpacaksın. 18'i yerine yerleştireceksin. 12 Denizli. Bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.